Queen Kolajen işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Pandemi döneminde çokça evde vakit geçirdik. Karbohidratla beslenme ve hareketsizlik özellikle kilo almamıza sebep oldu. Karın bölgesi, basen bölgesinde yağlarımız birikti. Peki bu yağlardan nasıl kurtulacağız? İşte size bununla ilgili bir çözüm önerisi. Bölgesel yağların giderilmesinde kullandığımız soğuk lipoliz metodu, eksi dokuz dereceye kadar yağları dondurarak vücuttan uzaklaştıran bir metottur. Özellikle basen, karın, sırt, kol ve bacak bölgesine uygulanabilir. Soğuk lipoliz iki ay boyunca bağlanan bölgede yağ hücrelerini azaltan bir işlemdir. Gerektiğinde iki ay sonra tekrar aynı bölgeye uygulanabilir. Soğuk lipoliz uygulandığı sürece elbette sağlıklı beslenmeye de dikkat etmeniz gerekir. Soğuk lipoliz on sekiz yaşından itibaren hamile ve emziren anneler dışında birçok hastaya uygulanabilir. Bu metot özellikle çalışanlar için öğlen arasında bile uygulatabileceği bir yöntemdir. Özellikle cerrahi işlemlerde yağ embolisi riskini de göz önünde bulundurduğumuzda soğuk lipoliz konforlu ve kısa sürede sonuç veren bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu metotla özellikle cilt altında birikmiş bölgesel yağlarınızdan kurtulabilirsiniz. Ancak iç organlarla ilgili yağlanmalarda farklı tedavi metotları uygulanmaktadır. Bu metot sadece yağ dokusu üzerine etkin bir metottur. Herhangi bir kas kaybı ya da cilt hasarı oluşmamaktadır. Özellikle dondurulan yağlar vücudumuzda makrofaj adı verilen çöpçü hücreler tarafından sindirilmektedir. Dolayısıyla idrarla yağ atılımı söz konusu değildir. Bu dönemde cerrahi tercih etmeyen hastalarımız için soğuk lipoliz metodu bölgesel incelme için kullanabileceğimiz metotlardandır. Sağlıkla kalın.
Queen Kolajen işin uzmanını sundu.